YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Android Auto müzik dinleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Android Auto ile müzik ve podcast gibi medyalar aracınızın hoparlöründen dinleyebilirsiniz. En son medya uygulamanız ekranda görünür. Uyumlu medya uygulamanızı bulmak istiyorsanız başlatıcı olan seçeneği e, açıyorsunuz. İşte buradan müzik uygulamanı bulabilir ve cihazınızı Android Auto indirdikten sonra açıp istediğiniz müziği dinleyebilirsiniz. Onun dışında eğer Android Auto'da yüklü olarak gelen e, kendisinin bir müzik dinleme e, uygulaması bulunuyorsa bunu da açıp içerisindeki müziklerden ya da sizin eklemiş olduğunuz kolaylıkla dinleyebilirsiniz. Bunun için sadece başlat butonunu tıklamanız yeterli olacaktır. Unutmayın ki e, Android Auto sisteminin bir hoparlöre bağlı olması gerekiyor. Aksi takdirde e, ses e, problemi yaşayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.